Aracımız iki bin on yedi model bir üç Multijet. Bunlar G S R paket olarak geliyor. Ama Aktif Plus biliyorsunuz, üst modellerde de Aktif Plus devam ediyor. Ne yaptık bu araca? Birincisi hız sabitleyici taktık. Kontağımızı takalım. Açtık. Bakın burada bir kolumuz daha var artık. Hop, şunu kapatalım. Buradan hız sabitleyici şöyle tık diye açabiliyoruz. Ee, şunu kapatayım. Evet, cruise kontrol devrede. Yine kapatıyoruz. Yol testimizi yaptık zaten. Ee, bir diğer de, e, şunu yaptık. Biliyorsunuz araçlarda burası boş. Normalde basılamaz. Aynı bunlar gibi. Ama bunu biz kapıya bağladık. Nasıl? Şöyle geniş açıya alalım. Buraya bastığımızda bakın kapılara. Kapılar kilitleniyor. Gördüğünüz gibi. Yine bastığımızda kapılar açılıyor. Yani araba hareket ettiğinde, kapı kilitlendiğinde tekrardan buna basarak kapıyı açabilirsiniz. Burayı çekip kapıyı komple açma derdiniz bitti.